Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, yine kazandık. 13. günde kazanç sağlandı. Şimdi her zaman söylüyorum arkadaşlar, bakın beğeni çok az. Yani gerçekten yakışmıyor. Bunu defalarca da söylüyorum bu ay önemli diye ve bütün üyelikleri de indirimli olarak üyelikleri yaptım. Sizler için yeni yıla daha iyi, güzel günler geçirin, daha iyi kazanın, kazanç sağlanın. Geçen sene Aralık ayında olasılık kombinasyon sistemine yaptığım gibi bu ayda kare tahminine yaptım. Çünkü kare tahmini şu anda en iyi olarak geçiyor. Olasılık kombinasyon sisteminde de yine kazanç sağlandı. 10 maç vardı. Bu sefer 9 tanesi yine geldi. Yine olasılık kombinasyonu da efsane şekilde kazanç sağladı arkadaşlar. Şimdi her zaman söylüyorum, ana tahminin bir önemi yok. Bazen ana tahmin, bazen kasa kontrol yöntemi kazanç sağlıyor. Yani ikisi birbirini tamamlıyor. Bu sistem bahsettiğim gibi 9 yıl boyunca arkadaşlar bu sistemle uğraşıldı. 7 yılı sadece bunu geliştirme ve tamamen takip etme amaçlı ve denemeler yapılarak bu sistem, bu kazanç sistemi oluştu. Tamamen hesap sistemi, hiçbir şekilde veriye, hiçbir şeye bağlı değil. Hiçbir şekilde futbol verilerinin alakası yok, oranlarla alakası yok. Her şeyden bağımsız. Çünkü her zaman söylüyorum, takımlar yeni bir sistemle her zaman sahaya çıkıyor ve hiçbir şekilde diğerleriyle alakası yok. Bakın her zaman şunu söylüyorum. Oran ya da istatistik veriler tamamen yazı tura gibi bir şey. Aynı şey. Siz sadece oranda da aynı şekilde fazla gelene inanıyorsunuz. Fazla gelince de bu oran geldi diyorsunuz. Ama şunu anlamıyorsunuz. Aynı orandan <laughs> başkaları da var. Ve bu oranlar favori olduğu zaman üst üste gelme ihtimali yüksek. Çünkü o gün favoriler gelmiş oluyor. Yani hiçbir orana bakmadan, oran işaretlemeden sadece favori takımların geldiğine baksanız daha iyi olacak. Daha fazla gelmiş olacak oran olayı da. Bunu da kimse fark etmiyor. Sadece size atıyorum 8 tane oran geliyor. 9. diyorsunuz ki atıyorum 1.50. O bu belli gelecek diyorsunuz. Gelince seviniyorsunuz. Gelmeyince de gelmedi. Zaten oranı bu şekilde yapıyorlar. Ben ne diyorum arkadaşlar? Her zaman şunu söylüyorum. Oranla alakalı birisi yorum yapmış. Onun o için oran muhabbeti şu anda dönüyor.
Şimdi oran daha önceden arkadaşlar 1.05 ile 2 oran arası ne kadar 20 tane basamak vardı. Yani 1.05, 1.10, 1.15, 1.20 canlı başladı. Her türlü şimdi her şeyi karıştırdılar ve şu anda 200 basamak var. 0.1, 0.2 vesaire gidiyor. Yani şunu da söylemek istiyorum. Her şey kontrollü gidiyor arkadaşlar. Oranlar neden zannediyorsunuz 3-3, 4-4 atıyor? Mesela 2.78, 2.99. Bakın arkadaşlar. Dünya çapında genel istatistik veriyi söylüyorum size. Bu istatistik veriler bende de var. Şimdi bu işin çok üstünde biliyorsunuz ki ben veri bilimciyim. Hiçbir şekilde tahminci vesaire bilmem ne değilim. Ben matematiğin üst düzey birisiyim arkadaşlar. Bakın şimdi matematikte bir şey vardır. Bu matematik veriler zaten bu bahsettiğim verileri sağlayan zaten veri bilimcilerdir arkadaşlar. Yani uzmanlar. Bunları zaten bizler bu şekilde bu hale getiriyoruz. Tabii ki hiçbir zaman çözümünde çözümü vardır. Ben düzeltirim, başkası başka bir yöntem bulur. Onu ben çözerim, başkası tekrar bir yöntem bulur. Bunun bir sonu yok geliştirmede. Şimdi oranla alakalı 2.78, 2.99 gibi 2.15, 1.98, yani bu oranlar neden arkadaşlar? Dünya istatistik verilerine göre %89 dünya istatistikleri arkadaşlar, sadece bizim değil. %90, %89 en fazla oranlar düz olduğu zaman oynanıyormuş. Yani atıyorum adam 1.35'i oynamıyor, 1.50'yi bekliyor. 1.70'i oynamıyor, 2 oranı bekliyor olsun. 3 oran bekliyor. Mesela 2.78 adam oynamıyor. İlla 3 oran alacak. 2.99'da mesela oynamıyor, iddaa kazanıyor. Yani şöyle öyle düşünün. Bunu da ona göre verilere sağlayarak yapılıyor. Şimdi bunun dışında da her zaman söylüyorum, her saat başı bir tane maç şikeli. Her ligden ona göre yan yana koyuyorlar. Bunu da tabii ki günlük, haftalık, tarih sırasına göre de ayarlıyorlar. Hangileri ne kadar çok gelmiş onları da çapraz olarak ekliyorlar. Yani tamamen karıştırıyorlar. Şimdi arkadaşlar bu konuyu kapattım. Hani bu bir arkadaş yorum atmış, onunla alakalı konuştum. Şimdi bakın arkadaşlar, bugün üyelerim ve sizlerin de aynıydı. Çünkü başka maç yoktu arkadaşlar. Bu nedenle böyle oldu. Bugün de kazandık. Şimdi ana tahmin neden önemi yok diyorum. Ana tahmin arkadaşlar. Ana tahmin baktığınız gibi, gördüğünüz gibi mesela ana tahmin şu anda 2.5 üst kazanmış. Doğru mu? Doğru. Şimdi ana tahminde bir diğer videolardaki de kazanç sağladığımız videolarda da aynı şeyi söylüyorum. Ana tahmin geliyor diye sevinmeyin. Bakın arkadaşlar. Diyorum ki kasa kontrol.
kazanır her zaman. En fazla kasa kontrolden kazanırsınız. Şimdi bir gol gelmeseydi mesela kasa kontrolü zaten kazanç sağlanmıştı. Şimdi ekstra kaleyi almadım bugün. Yetişemedik çünkü iddaa kapattılar arkadaşlar. Oynayamadık. Zaten görmüşsünüzdür. Hemen kapattılar. Çünkü bizim üyeler sağ olsun 1700 kişi aynı anda canlı oynayın dedim. Direkt iddaa kapatıyor. Çünkü yüklü oynuyorlar. Herkes kazandı çok şükür yine. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle yapalım. Buradan ben ne diyorum arkadaşlar? Oran 1.50 olduğu zaman hemen diyorum ki size kasa kontrol yapın. Oynadığınızı kurtaracak ve kazanacak kadar kasa kontrol yapın. Atıyorum oyun 5000 lira oynamışsınız. 2 tane tekrar 5000 alırsınız. 100 oynamışsınız. Ne yapacaksınız? 300 alacaksınız. Hem kazanacaksınız hem de kasanızı kontrol altında tutacaksınız. Her gün bu şekilde kazanç sağlayacaksınız. Bakın mesela oran arttıkça 1.50 aldık. 1.71 aldık. 1.97 aldık. Ne yaptık? Dördüncü de 2.48'den aldık. Diğerini alamadık. Kapattı iddaa. Yani hepsinde yine arkadaşlar kazanç sağlandı. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani ana tahminin bir önemi yok. Kasa kontrol yapıyorsunuz zaten. Kasanız her zaman cebinizde. Hiçbir zaman kayıpsız. Yani hiçbir zaman gitmiyor. Ve şunu söylemek istiyorum. Haftada 3-4 kere bile bu şekilde kazansanız zaman zaten yetiyor oynadığınız kasayla. Şimdi ben her zaman ne diyorum arkadaşlar? 3000 kasayla devam ettiğinizde o gün mesela kazandınız, kazandığınızı arttırarak ertesi gün katlamalı olarak basabilirsiniz. Yani amaç zaten arkadaşlar bu. Yani ana tahmin mesela bu gelmeseydi zaten kasa kontrollerimiz gelmişti arkadaşlar. İlk yarıdan kazandı zaten. Amaç bu. Yani her zaman söylüyorum. Yani kasa kontrolsüz hiçbir şekilde bu oyun oynanmaz. Değerli arkadaşlar lütfen biraz evvel söylemiştim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Paylaşım için teşekkürleri unutmayın. Yani bakın sizler için uğraşıyorum ve bu ay özel bir ay. Siz ne kadar beğeni atarsanız, paylaşım için teşekkürler yorumu yaparsanız, yani arkadaşlar abone olursanız kanal yukarıya çıktıkça daha çok kişi görür. Şu anda 13 gündür kazanç sağlanıyor. Bir önceki sene Aralık ayında 26 gün full çekmiştik. Bakalım bu ay kaç gün full çekecek? Zaten şu anda 3 aya yaklaşacağız. Bir hafta kaldı. Kale tahmini sadece 2 başarısız var. Onun dışında bütün tahminler tamamı kazandı zaten. Bu nedenle de ben inanıyorum ki yine aynı şekilde seri devam edecek. Çünkü kale tahmin sistemi değişti. Bu şekilde de kazanç sağlanacak. Şimdi arkadaşlar sistemle alakalı sizlere bilgi vermek istiyorum. Yeni gelecek, yeni kazanç sağlamak isteyenlerle alakalı net olarak akıldaki, yani aklınızdaki sorular ve diğer şeylerle alakalı.
Şimdi şöyle, ben şunu her zaman söylüyorum. Yani hani bu konunun dışında söylüyorum. Arkadaşlar, insanın yaptığında her zaman mantık arayabilirsiniz. Ama hani bu kanalda veya işte burada konuşulacak mevzu değil ama yani Kur'an'da nasıl diyor? Kur'an'da diyor ki insanın yaptığında mantık arayabilirsiniz ama Allah'ın yaptığında mantık arayamazsınız. Çünkü aklınız buna yetmez diyor. Gerçekten de öyle. Şimdi ben bunu niye söyledim? Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu sistem kimsenin akıl edemeyeceği, yapamayacağı bir sistem. Buna daha ulaşabilen dünya çapında kimse yok. 100 tane de veri bilimci gelse ki dünyada sayılı veri bilimci var. Kendi araştırmaları yapıp başarılı olabilen. Yani o kadar kişi de toplansa bunu yapamaz. Neden yapamaz arkadaşlar? Bu sistemi yapamama nedeni bu sistemi her zaman tamamen sistem kendini yeniliyor. Şu anda yapay zekaya bağladım ve bunu yapmaları için uzun süreler, yani ben nasıl söylüyorum, diyorum ki işte 7 sene deneme yaptım diyorum. Çünkü bu benim kendi sağladığım veriyle bunları kodlamalı olarak gol zamanları dahil arkadaşlar. Ben boşuna söylemiyorum, kasa kontrolü şu dakikadan sonra yapın diyorum veya şu şöyle olunca böyle oynayın diyorum. İlk yarıları, ikinci yarıları o dakikalarda oluşabilecek gollere göre kasa kontrolü yapıp kazanç sağlanıyor. Yani bu iş o kadar kolay değil. Bu nedenle de hani bazı arkadaşlar var ya, her gün kazanç sağlıyorsun, maçları işte bir yerden satın alıyorsun, yok bilmem nereden alıyorsun, bilmem ne. Yani bu insanlar ahmak insanlar. Bu insanlarla her zaman söylüyorum. Yani hiçbir şekilde üye olsun, kazansın. Yani istemiyorum, gelmesin bile. Her zaman söylüyorum, sadece üyelik için yazın. Onun dışında hiçbir şekilde rahatsız etmeyin. Bu kanalı hiçbir kanalla benzetmeyin. Adam başka kanalda neler yaşamış geliyor, başka bir şey yazıyor. Diyorum buradan uzak dur, buraya bir daha gelme, ben üyelik sana vermiyorum diyorum. Bu kadar basit. Çünkü böyle bir şey yok. Diğer kanalda atıyorum birisine bir şey yaşamış, geliyor bahsediyor, böyle bir şey yaşar mıyım? Ya sen bu sözü bu kanalda söyleyemezsin. Söylersen de ben sana üyelik vermem. Bu kadar basit. Ben her zaman ne diyorum? Üslubunuza dikkat edin. Konuşmanıza dikkat edin ki herkes daha sonra sizden söz ederse saygıyla söz etsin. Bu çok önemli bir şeydir. Ne kadar sinirli olursanız olur, dünya da yıkılsa yani her zaman nedir? Saygı kazanır. Bu böyledir. Yani önemli olan, ben ne diyorum? Önemli olan nedir? Emektir, başarıdır. Yani her zaman söylüyorum, bu kanalın kıymetini bilin diyorum.
Şimdi kazançla alakalı şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar sadece bakın, sadece 1000 TL ile 7 gün katlama yapsanız, sadece 2 oranla, diğer oranları da söylemiyorum, onu da söyleyeceğim şimdi. Sadece 2 oranla katlama yapsanız 1000 TL'nizi 128.000 TL yapıyor 7 günde. Şimdi hesap edin, kendiniz görün. Bakın arkadaşlar, 2 orandan bahsediyorum. 1.50'den bakın, 1.50'den yapın. 2 orandan yapın. 2.50'den yapın. Ve bunun ne kadar kazanç sağlıyor bakın. Bunu neden söylüyorum? Bunun dışında sadece bu değil. Kasa kontrol yöntemiyle aldığınız her 1.50 orandan sonraki ilk yarı bahisleri aynı oran ile 5, yani 5 çeviri adete çıkartabilirsiniz. Yani iki üstü oranları da çeviri yani yaptığınızda hayal edemeyeceğiniz kadar yüksek kazanç sağlayabilirsiniz. Ben her zaman söylüyorum, önemli olan yüksek kazançtır ve kayıpsız kazançtır. Bununla alakalı daha ne söyleyeyim? Size katlamalı yapmadan da yani neler yapıyoruz, nasıl kazanç sağlıyoruz şahit oluyorsunuz, görüyorsunuz zaten kazançları. Bu sistem ömürlük sistem ve her zaman kazanç sağlayabileceğiniz bir sistemdir arkadaşlar. Bu yüzden de mantıklı düşünün. Kasa kontrolü 1.50 yaptınız mı arkadaşlar? Bu bugünkü çeviriniz olsun. Kale tahmini sistemini ayrı olarak yapın. Bir tane de katlamalı yapın. Mesela 1.50 ile. Bir taneyi de ne yapın arkadaşlar? 1.60 oranla yapın. Yani 5 tane o şekilde çeviri yürütün. 5 tane çeviriyi aynı anda yaptığınızda arkadaşlar illa 1000 lira değil, 100 lira da yapsanız katlama olarak 7 günü hesap edin. Ben size sadece 2 orandan 7 günü 128 bin lira yaptığını söylüyorum. Hani bazı kişiler söylüyordu. Onlara cevap olarak da ben zaten kaç tane video çektim. İşte 50 bin lira kazanılır, kazanılmaz, 50 bin lira işte 10 bin kasayla 50 bin kazanılmaz, 50 bin kasayla bile işte 50 bin lira kazanç sağlanamaz gibi böyle şeyler yazıyordu. Ne oldu? O arkadaş da üye oldu bize. Yani yanlış anlaşılmalar olabilir. Başka kanallarda yanlış şeyler yaşamış olabilirsiniz. Ben ne diyorum? Burada şahit oluyor herkes. Bir yıldır da çok kişiye kazandırdı ve çok kişi de şu anda üyeliği devam ediyor. Hala da aynı şekilde kazanç sağlayan ve üye olan çok kişi var. Çünkü ömürlük sistem zaten görüyorsunuz. Ben bu kanalda her üyeliği kanıtladım ve ondan sonra sizlere paylaşım yaptım. Şimdi ben üyelikleri kanıtlıyorum. Siz üye oluyorsunuz. Hiçbir şekilde üyeliği, yani hiçbir şekilde bir üyelik yok bizde. YouTube kanalında paylaşıp da üyelik verdim veya bu işte üyelere verdim bu kadar kazanç sağladı dediğimiz bir sistem yok.
Yani en son ne yaptık? Çılgın oranla yaptık. 5-2 skoru kanıtladık. 4-0 skoru kanıtladık. Ne yaptık? 4-2 skoru kanıtladık. Ondan sonra 4-0 skor kanıtladık. 4 tane skor. Artı Brezilya maçı yok pardon Fenerbahçe maçıydı. 2-1 skor. Aynı şekilde onu da kanıtladık. Ne yaptık? Çılgın oran üyeliği devam etti. Bu şekilde açtım. Yani demek istediğim o ki arkadaşlar, yani bu sistemin, bu sistemlerin kıymetini bilin. Her zaman bunu söylüyorum. Değerli arkadaşlar, biraz evvel de söylediğim gibi lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu ay için çok önemli. Kanal devam etsin. Sizler de kazanın, üye olun, kazanç sağlayın. Bakın şunu da söylüyorum. Bu ay kampanyalı, biliyorsunuz ki kare tahmin normal aylık üyeliği 15.000 liraydı. Ben 10.000 liraya indirdim onu. Onu da ne yaptık? Haftalığa indirdik. 2500 TL yaptık. Normal haftalık yaparsak da 4000 lira. Ama 2500 yaptım onu da. 2500 TL'de ilk hafta kazanıyorsunuz arkadaşlar. Üye oluyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bir hafta sonra aylık olarak 10.000 liradan yararlanıyorsunuz. Yine indirimli. Sonra aynı normal şekilde 15.000 liradan devam ediyorsunuz. Kazançları görüyorsunuz zaten. Hiçbir şekilde maddi olarak bir sıkıntınız olmuyor kazanç sağladığınız için. Çünkü sistem belli, kazançlar belli arkadaşlar. Bu nedenle ben bunu her zaman söylüyorum. Onun dışında olasılık kombinasyon sistemi de yine aynı şekilde indirim yaptım. Onda da 4000'de 2500'e indirdik. Onu da günlük aynı günün kazancından da 7500 TL, haftalıkta 10.000 lira onun üyeliği. Onun da üyeliği 20.000 lira normalde. Çünkü onda da çok fazla yüksek kazanç sağlanıyor. Şu anda mesela 400 TL'ydi. Onu da artık bu aydan sonra 750'ye çıkaracağız oynama mislini. Tabii ki tavsiye misli bunlar. Siz nasıl isterseniz oynayabiliyorsunuz. Bunun dışında çılgın oran topluluk bölümünde var arkadaşlar. Videolarıma tıkladığınızda zaten sağa doğru videolarım konuşamadım. Videolarım bölümünde değil. Normal kanala tıkladığınızda sağa doğru devam ettiğinizde işte videolarım topluluk bölümü gözüküyor. Orada baktığınızda topluluk bölümünde de resimli de paylaşım var. O resimlerde de bakabilirsiniz kazançları. Bugün de kazançlar oldu. Onları da paylaşamadım da. Yani o çılgın oranında 25.000 liradan 10.000 liraya indirdim bu ay. Yine herkes kazansın diye. Zaten son 3-4 gündür de kazanç sağlandı. Güzel kazançlar sağlandı.
Öncelikle açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var üyelik için. Oradan ulaşabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, sadece lütfen üye olmak için yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin.
Tüm bilgilendirmeler ve bütün videolarda zaten açıklamalarımız var. Açıklama kısmında da genel bilgilendirme, kazanç sistemiyle alakalı bilgilendirme var. Tüm kazançları bir önceki videodan gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bu çok önemli. Sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz, sisteme dahil oluyorsunuz. Bu işi ciddiye alıyorum ve ciddi şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu nedenle de yani boş boş muhabbet edecek ne zamanım var ne de bununla ilgilenecek bir düzeyde biri değilim. Değerli arkadaşlar, bugün için pazar günü için yine özel bir tahminimiz var. Pazar günü bugün için dünkü zaten kazançları yine gördünüz. 17 gün ve devamında inşallah 18. günde aynı şekilde devam edecek. Kazanç sistemlerine dahil olun. Siz de her zaman düzenli şekilde kazanç sağlayın. Herkes diyordu günde işte 3 kupon 5 kupon oynayacağına, işte ben her zaman söylüyordum. Yani diyorlardı işte 3 kupon oynarım, 5 kupon oynarım. Zaten bu kupon olayı her zaman söylüyorum. Farklı farklı maçlarla farklı şekilde devam ettiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Birisi gelse birisi gelmiyor. Birisi gelse diğerinde gol olmuyor. Yani tek riske giriyorsunuz ve istediğiniz oranla bu kale tahminde değerlendirme yapabiliyorsunuz. Örneğin dünkü tahminimizde üyelere verdiğim tahminde nedir arkadaşlar? İlk yarı 1.5 üstü, 30'dan sonra geldi oranlar ve 5 üstü, yani 6 oran ve daha üstü oranla da alındı. Avrupa'da zaten 7 üstü 8 üstü alındı. Bu da zaten açık. Yani istediğiniz kadar istiyorsanız 5 oran olduğunda 5 tane kupon yapın. Yani 10 tane kupon yapın. En azından tek maça riske girmiş oluyorsunuz ki zaten kazançları görüyorsunuz ki maçlarımızda efsane şekilde kazanıyor. Kale tahmini efsaneler yaratıyor her zaman olduğu gibi. Değerli arkadaşlar, pazar için bugün için Modena karşılaşması var arkadaşlar saat 16.00'da. Şimdi bu tahmini değerli arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İlk yarı 1.50 oran olduğunda kasa kontrol yapıyorsunuz. Ne kadar? Ana tahmini söyleyeceğim. Ana tahmini oynayacağınız ve kurtaracak kadar. Ana tahmini direkt oynamayın. Direkt oynayanlar her zaman kaybetmeye mahkumdur. Her zaman söylüyorum. Bu videoda da söyledim. Bütün videolarda söyledim. Bir senedir aynı şeyi tekrarlıyorum. Ana tahmini direkt oynamayın. Kasa kontrol yapmayacaksanız hiç girmeyin bu işe. Bunu ciddi şekilde söyleyeyim ve ciddiye alın lütfen. Ne yaptınız arkadaşlar? Kasa kontrol yaptınız 1.50 orandan. Kafanız rahat. Çünkü hem kazanacak hem de kasa kontrol yaptınız. Kasanız da şu anda kayıpsız devam edecek bir ilk yarı bir gol gelirse. Aldınız arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Eğer kasanız varsa riske gireceksiniz. Oran artışı yaşandıkça 0.5'e devam edebilirsiniz. Onun dışında da söyleyeceğim ana tahmini ekstra olarak da alabilirsiniz. Yani bu şekilde bunu devam ettirebilirsiniz. Kazançları zaten bütçenize göre ayarlayıp ve her alacağınız bahisi de bunu yani bir önceki bahisi kurtaracak ve kazanacak kadar olmalı. Ona göre her bahisi almanız gerekiyor. Bunu üstelik de tekrar ediyorum arkadaşlar. Bu çok önemli. Bunun dışında eğer erken gol gelirse arkadaşlar ve öyle biterse Bütün ana tahminlerde aynı şekilde uyguluyorsunuz. İkinci yarıya 2.5 üst alıyorsunuz ve 2.5 üstü aldıktan sonra dakika 65'te kasa kontrol yapıyorsunuz. 1.5 üst. Gol gelene kadar bütçenize göre. Şimdi bunun dışında da ilk yarı 0-0 biterse ikinci yarıya 1.5 üst tahmini alıyorsunuz. Ve aynı şekilde 65-70. Dakikada başlıyorsunuz 65'te 0.5 üst almaya, gol yoksa aynı şekilde gol olana kadar 0.5 üstte kasa kontrolü yapıp kasanızı güven alıp ve kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar sistem, öncelikle bunu uyguluyorsunuz. Tahminimiz zaten söyledim. Modena karşılaşmasında kasa kontrol yöntemiyle oynuyorsunuz. Tahminimiz ilk yarı 1.5 üst. Ana tahmin önemli değil. Biraz evvel bahsettiğim gibi önemli olan kasa kontrol yöntemidir. Kasa kontrol yöntemini de yapın. Normal ana tahmin de oynayın. Birbirini her zaman tamamlıyor bu sistem. Yani direkt oynamayın. Tekrar ediyorum bunu. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından her zaman iyi şeyler gelsin. Bunlar çok önemli söylediğim şeyler. Bu sistemler zaten bahsettiğim gibi hep zaten sürekliliği getiren sistemler. Şimdi her zaman bahsettiğim gibi bir şeyi iyi yaparsanız arkadaşlar arkasından iyi gelir. Bu sistemler de aynı şekilde iyi olduğu zaman arkasından da iyi şeyler getiriyor ve her zaman kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bahsettiğim gibi açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan ulaşabilirsiniz. Lütfen sadece üye olmak için yazın. Onun dışında lütfen üyelik dışında rahatsız etmeyin. Üye olmak istiyorum yazıyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz, sisteme dahil oluyorsunuz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler, bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.